Umudu en karanlık anlarda bile bulabiliriz. Mutluluğu ve umudu en karanlık zamanlarda bile bulabiliriz. Işığı yakmayı hatırladığımız sürece. Ve Dumbledore'un bu sözü sadece büyüyle ilgili değildir. İnsan zorlayıcı duygular içinde bile iyileşme arzusunu içinde taşıyabilir. Umudu en ihtiyaç duyduğumuz anlarda içimizde bulabiliriz. Karanlık yanlarımızla yüzleşmeden kendimizi tanıyamayız. Harry'nin Voldemort'la olan bağlantısı yalnızca fiziksel değil, psikolojik olarak da derin bir metafordur. İçimizde bastırdığımız öfke, kıskançlık, korku gibi duygular zamanla birer karanlık taraf haline gelebilir. Kendi içimizdeki korku, öfke ya da kırgınlıkla yüzleşmeden gerçek benliğimizi bulamayız. Gerçek güç kendini inkar etmekte değil, kendini anlamakta yatar. Cesaret korkusuz olmak değil, korkuya rağmen ilerlemektir. Harry Potter serisi cesareti yalnızca düşmanla savaşmak olarak göstermez. Örneğin Neville'in arkadaşlarına karşı durması, Luna'nın farklılıklarıyla barışması ya da Harry'nin kaybetmek pahasına doğru olanı yapması hepsi bize şunu hatırlatır. Cesaret, duygusal risk alabilme kapasitesidir. Korkuya rağmen bir adım atabilmek büyük bir güç gerektirir. Aile yalnızca kan bağıyla tanımlanmaz. Harry ilk kez evde hisseder. Psikolojide seçilmiş aile kavramı tam da bunu ifade etmektedir. Her birey doğduğu ailede duygusal olarak destek bulamayabilir. Ancak güven, kabul ve bağlılık duygularının kurulduğu başka ilişkiler aidiyet hissini yeniden inşa edebilir. Aile bazen bizi doğuran değil, bizi büyüten bağdır. Seçimlerimiz kim olduğumuzu belirler. Dumbledore'un dediği gibi, bizi biz yapan yeteneklerimiz değil, seçimlerimizdir. Harry'nin Slytherin yerine Gryffindor'u seçmesi gibi. Hayatta neye sahip olduğumuzdan çok neleri seçtiğimiz önemlidir. Güçlü bağlar duygusal dayanıklılığı besler. Harry, Ron ve Hermione ile tanışmadan önce yalnız bir çocuktur. İlk kez olduğu haliyle sevilmeyi onlarla hisseder. Üç arkadaşın kurdukları bu güçlü bağ, Harry'nin hayatta kalmasını değil, hayata tutunmasını sağlar. Psikolojide bu tür ilişkiler koruyucu faktör olarak adlandırılır. Bir insanın zorlayıcı yaşam olaylarına karşı daha dirençli olmasını, sevilip kabul edildiği ilişkiler mümkün kılar. Bu hikaye yalnız çocuklara ve gençlere ait bir hikaye değil, içimizdeki yalnız ve incinmiş çocuğa da ait. Kabul görmek, sevilmek, ait hissetmek için çıktığımız yolculukta hepimizin bir Hogwarts'ı, Ron'u ve Hermione'si olması dileğiyle. Harry Potter ve gerçek hayattaki en güzel sihir aslında olduğun halinle değerli olduğunu hatırlatmak.